Yanında yeni eylemler başladı. Kamu emekçileri, kanun hükmünde kararnamelerle görevlerinden atılan kamu emekçileri, Türkiye'nin çeşitli illerinde işlerine geri dönme talebiyle eylemlere başladılar. Bugün Malatya'da, Düzce'de, İstanbul'da, Bodrum'da, Aydın'da, Didim'de kamu emekçileri direniyor. Yeni direnişlerin filiz vermesi, direnişimizin, kamu emekçilerinin onurlu direnişinin büyümesi, buradaki direnişi de güçlendiriyor, kazanacağımıza olan inancımızı pekiştiriyor. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. 1857 yılında Amerika'da bir dokuma fabrikasında grevde olan kadınlar, grevde olan 40 bin kadın polisin saldırması ve kapıları kilitlemesi sonucunda yangında katledildiler. Bugün kapitalizm katletmeye ve kadınları sömürmeye devam ediyor. Türkiye'de kadın emeği raporuna göre her 4 kadından 3'ü ücretsiz çalışıyor. Kadın günlük ortalama 1 dolar, erkek 2,27 dolar kazanıyor. 11,5 milyon kadın çalışma hayatına katılamıyor. Bugün kadınlar 1857 yılında Amerika'da olduğu gibi Türkiye'de de katlediliyorlar. 1857 yılında Amerika'da sömürüldükleri gibi, emeklerinin değeri olmadığı gibi bugün Türkiye'de de sömürülüyorlar. Kapitalizm katletmeye ve sömürmeye devam ediyor. Bugün 8 Mart ve bir önemi daha var. Polis kurşunuyla özel harekatçı Yüksel Moğoltay'ın kurşunuyla katledilen Dilek Doğan'ın katilinin yargılandığı duruşma bugündü. Hala devam ediyor. 8 Mart'a denk gelmesi de ayrıca anlamlı oldu. Dilek'in katledilmesinin davasının. Yüksel Moğoltay tutuksuz yargılanıyor. Devlet tarafından korunuyor. Bu bir devlet politikası.
Devlet tarafından katledilen kadınların, erkeklerin failleri elbette devlet tarafından korunmaya devam ediyor. Biz de o katillerin yargılanması için mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz de bundan sonra işimizi geri almak için kadın emekçiler olarak direnmeye devam edeceğiz. Kapitalizm nasıl katlediyorsa, sömürüyorsa kadınlar da direnmeye devam edecekler. Direnişimizi büyüterek devam edeceğiz. 11 Mart tarihinde Semih Özakça ile birlikte açlık grevine giriyoruz. 11 Mart'ta saat 1.30'da halkımızı burada yanımızda olmaya, bizimle birlikte büyük bir sofra kurmaya, ekmeğimizi paylaşmaya davet ediyoruz.